Merhabalar, ben Sibel. Kanalıma hoş geldiniz.
Ben de Ömer.
Kardeşim. Bu videoda kardeşimle birbirimizi ne kadar tanıyoruz onu öğreneceğiz. Yani ne kadar tanıyormuşuz bakalım. Ona bakacağız. <laughs> Başlayalım sorularla. İlk sorumuz doğum tarihimiz.
Yani bunu bilemezsen ne diye kardeşimsin? <laughs> Bu işte.
7 Aralık.
21.10.2002.
21 mi?
Evet 21.
21 mi?
Evet 21.
21 mi?
Ya pardon 23.
23. <laughs> Ya Ömer şaka mı yapıyorsun?
20 neydi? 10 10 10 Ekim. <laughs> Oğlum neydi? 21'di manyak.
Vallahi küseceğim.
21 23.
Ömer tam kapatalım videoyu.
Neydi lan?
Ömer şaka mı yapıyorsun? Şakaysa hiç komik değil. Komikse komiklik olsun diye yaptıysan komik. Ama şey yapıyorsan şu an hiç komik değil.
Bir dakika 20 ya. Vallahi hatırlamadım. Ha 24 Ekim 24 doğru.
24 Ekim Ömer.
24 diyor. Yanlış bildim. Senin doğum tarihin mi hesaplıyorum ben?
Ergen olduğu için böyle. <laughs> Lan yazıklar olsun. Allah belanı. Ayakkabı numarası.
Ha tamam.
Tam bir deve tabanı olduğu için.
Buldum.
43.
Hayır yanlış.
Kaç?
44. Deve tapın tabii. Benim doğru mu?
Hayır.
Benim. Nasıl doğru değil?
<laughs> 39.
Yalan söyleme 38. Bana buraya ayakkabını getirtme. Hayır doğru. 39 ay 38.
Sen nasıl benim doğum tarihimi bilemedin?
Oğlum 24 Ekim 21 diye aklımda kalmış.
Ayıp Ömer. Tamam.
Diğer soruya geçelim.
Ayıp ama. En sevdiğimiz yemek. Bu çok basit.
Ben çünkü her zaman söylüyorum yani. Senin en sevdiğin yemek? Bilmiyorum ki ya. Ablamın da bir sürü sevdiği yemek var ama. Ne mesela? Örnek ver.
Her şey. Ben zaten sulu yemek çok yemediğim için.
Ya işte hayır onu demiyorum.
Sebzelerle aram yoktur.
O zaman bu.
Ay.
Bakma.
Bakmıyorum.
Baksan ne olacak? <laughs> Kayseri yağlaması.
Beni tanımıyor.
Kayseri yağlaması.
İskender.
Evet, benim İskender.
Benim Kayseri yağlaması. Sen ne zaman duydun benim ağzımdan Kayseri yağlaması?
Abla her zaman Kayseri yağlaması yiyoruz.
Çok severim.
Çok seviyorum diyorum yiyince. En sevdiğin...
Ben en sevdiğim bu değil.
Bir dakika, en sevdiğin ne? En sevdiğin ne?
Bir şey söyleyeceğim. Ben her şeyi severim. Her şeyi yazsaydım.
İyi, o zaman sen de her şeyi yazsaydın.
Hayır, sen en sevdiğim bu. Benim en sevdiğim yemek.
Ne alakası var ya, tamam hadi.
Ah, sayamadım. Ay şey seçemedim. Sen beni tanımıyorsun bu arada.
Yo. Ayakkabı numaramı bildin mi? Tamam, diğer soruya geçelim.
Ömer ya. Of. Birbirimizde en hoşlanmadığımız hareket.
Birbirimizden en hoşlanmadığımız...
Her hareketi <laughs> doldurayım.
Ben biliyorum. Ya. <laughs> Biliyorum ki yani çok basit.
Bak şey yazacaksın.
Açıklamasıyla.
Birbirimizde en hoşlanmadığımız hareket. Yani senin bende en hoşlanmadığın hareket.
Tamam, evet. Biliyorum.
Tamam. Senin en hoşlanmadığın hareketin ne acaba? O kadar çok ki. Hiç güzel. Bir dakika bakma bana, tamam.
Kolay bence, bu doğru biliyorum.
En hoşlanmadığım hareketin ne? Bunu yapınca seni boğmak istiyorum. Tamam.
Senin en sevdiğin şey değil mi?
Hı hı. Benim Ömer de bu. Kes demesi.
Aha, aynısını ben de yazdım.
<laughs> Ablam konuşurken.
Ablam konuşurken kes, boş yapma demem.
<laughs>
<laughs> Oğlum benim sende sevmediğim özelliğin yok ki.
Gerçek.
Allah yok.
Ay teşekkür ederim.
Ne yok çünkü yani olsaydı yazardım.
Evet. İyi biriyim. Yemeklerin yanında ne içer?
Yemeklerin yanında ne içer?
Ömer ne içer?
Allah'ım bu soruyu da bilemezsem.
Ömer. Ömer. Ya birkaç tane yazabiliriz bu arada. Benim ne içtim belli gerçi.
Ama bir tane seviyorsun sen zaten. Direkt her yere gittiğim zaman bu.
Kola ve hoşaf.
Evet, ben kolayı çok severim.
Evet, hoşaf da içiyorsun.
Ben niye ayran yazmadın?
Ayran içmiyorsun Ömer. Sallama ya.
Ayran içiyorum, yalan söyleme.
Hayır. Dur.
En sevdiği arkadaşın ismi.
Orada mıyız?
Evet.
Evet. En sevdiği arkadaşın ismi. Basit bu.
Yazayım buraya onun adını. <laughs>
Hayır Ömer. Prim yapma.
En sevdiği arkadaşım ismi. Bak, kuzenleri arkadaş olarak saymıyorsun.
Tamam.
Ben gördüm. Ha, onu dedin. Sen de bu.
Tamam hadi.
Zeynep abla.
Halit.
Doğru. Ben Halit severim.
Doğru. Zeynep. Ben de Zeynep severim. Selam Zeynep. Diğer sorumuz.
<coughs>
İleride evlendiğinde kaç çocuk?
İleride
Ben belli bu ben. Neyse. Spoiler vermeyeceğim.
ama bak.
Senin istediğin değil mi?
Evet, benim istediğim. Benim de senin istediğin yazacağım.
Evet.
Senin bak şimdi sen ileride en büyük yatırım çocuk diyor. Bir.
Doğru.
Bir değil mi?
Evet.
Evet.
2. 2.
İki tabii.
2 yani.
Bir erkek bir kız isterim.
Ben de hiç veya bir tane. Ama 2 o.
Ya yaşlandığın zaman elini ayağını tutacak birisi lazım.
Neyse. <laughs> Allah Allah.
Aşk mı?
Yetimhaneden de çocuk alınabilir. Niye?
Yetimhane mi? Ama kendi aşk mı para mı?
Niye illa doğurmak mı lazım? Ben ona inanmıyorum. Aşk mı para mı? Ömer'e göre.
Bunu koy.
Ömer'i tanıyan herkes kesinlikle benim söylediğim şeyi söylerdi. Ömer çünkü yufka yürekli böyle. Neyse.
Bunu yani ya seni tanıyan herkes bunu yazar biliyor musun? Bunu kocaman yazayım şöyle.
Tabii ki de ben severim. Böyle yapayım. Tamam mı?
Para abi, para. Para.
Aşk.
Evet, aşk.
Ömer tam bir aşk insanı. Ben
Sen para. Para. Yani.
severim parayı. Para benim için birçok insandan daha değerli bu arada.
Evet doğru. Biliyorum.
Öyle.
Sabahları uyandım.
Sabahları uyandığında ilk ne yapar? Ömer ilk ne yapar?
Yani. Şimdi ablam ne var?
Yazayım
%100 bunu yapıyorsun. Hiç yalan söyleyemezsin.
Sen de. Dur.
Bu yani kesin.
Neymiş? Yarım saat.
Yarım saat telefona bakar.
<laughs>
Yarım saat. Tam yarım saat. Kahvaltıya çağırmadan telefona bakar.
Ömer de gerinir böyle ilk önce.
Abla herkes geriniyor. O ne biçim bir cevap?
<laughs> İlk önce gerinir.
Tamam.
İyice ama iyice böyle boyuna boyuna.
Tamam.
Sonra hiç ne telefonmuş şeymiş. Direkt aşağı kahvaltıya.
Direkt aşağı, evet. Direkt anneme kahvaltı hazırlamaya yardım etmeye giderim. Seviyorum.
Ömer.
Abla o ne biçim, ben onu kabul etmiyorum ya.
Ömer.
Gerinmek ne demek? Herkes geriniyor.
Sen ne yapıyorsun, telefona bak.
Herkes geriniyor.
Aşağı iniyorsun işte, tamam ya.
Sen sabah kalktığın zaman gerinmiyor mu?
Hayır.
Nasıl hayır?
Ben böyle yapmam.
Sofrada <laughs> şeytanları çağırıyorsun ya.
<laughs>
Neyse. Bu hayatta en çok neden korkar? Kesin.
Ben bu hayatta en çok var ya.
Fatih Yasin. Fatih Yasin yani.
Yok o da değil.
Nasıl o da değil?
Ya o da var da. Ama ben en çok bak yazacağım şimdi. Sana yazacağım Ömer.
Ben neden korkarım abla ha?
Ha sen neden korkarsın?
Ben çok şeyden korkmam ya.
Yok korkmadım.
Bir Allah'tan korkarım.
Bu hayatta en çok... Tamam.
Sen bundan korkarsın ya.
Evde yalnızlıktan böyle deprem meprem olursa çok korkar.
Evet geçen
Evde yalnız kalmak yani, değil mi? Yalnızlıktan korkarsın.
yani korkarım evet. Ama evde mesela bir olay olduğu zaman korkarım yalnız.
Başka yok.
Mesela geçen deprem oldu 4.4 şiddetinde.
Tamam işte. Hı hı.
Onda çok korkmuştum. Ateşim 38, 39, 40, 40 öyle yapmıştı.
<laughs> Sen ne yazdın?
Karanlık.
Ben en çok ölümden korkarım.
Ya abla. Ya sen...
<laughs> Ama karanlık da doğru şimdi mezarda.
Değil mi? Evet karanlık tabii.
Karanlık, böcek.
Abla ben sana Fatih Yasin dedim. Hayır dedin ya.
Niye şimdi onu söyledin ya, şey yaparlar.
Ne yaparlarsa.
Benim beni batarlar. Niye isim söylüyorsun? İsim söyleme.
Tamam o.
Böcekten korkarım. Onu yazacak mıydın?
Evet yazacaktım. Böcek yazacaktım. Hayır dedin.
Ben var ya böyle yanımda bir böcek uçsun. Böyle her yerim kaşınıyor. <laughs> Böyle deli gibi hareketler yapmaya başlıyorum.
Harbiden ya.
Berbat, hiç sevmem bak. Ay
İsmini duyduğunda bile gittin ya. Evet evde yalnızlıktan korkarım.
fena oldum şu an. Yalnız kalmaktan korkar. Evet.
Geçen deprem olmuş, çok korkmuştum.
Korkak biri. Ben evde yalnız kalmaktan korkmam.
Bitti ya. Evet ablam korkmaz.
Ben katlar. Bu evden bitmiş.
Bitti.
Bitmiş. Bence güzel oldu.
Ben kaçta kaç yaptım? Ben bir 10'da 7 yaptım.
Şimdi bir şey derdim de neyse.
Onda 6 yaptım ama.
Haha. Ya Ömer doğum tarihin ne?
Bir doğum tarihini bilmedi. 23 Ekim. Ay 24 Ekim, 24 Ekim pardon. 24 Ekim. Pardon, pardon. 24 Ekim. Oğlum 23 Ekim'de kimin doğum günü var? Benim aklımda kalmış.
Ömer yürü git, ne bileyim ben.
Tamam, 24 Ekim doğum günün. Kola.
Sen beni tanımıyorsun.
Karanlık maranlık böcek işte ya. Tamam. Hoş.
24 Ekim Ömer bak.
24 Ekim tamam.
Nasıl unuttun?
Unutmadım.
He. Bilerek mi yazmadın?
Sadece bilerek yazmadım, evet.
Şimdi bir şey derdim de küfür. YouTube engeller engeller.
Tamam. Hadi gidelim.
Neyse. Bitti arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz, keyif aldıysanız yorumlara yazın. Böyle kardeşimle daha fazla. Çünkü eğlenceli biri, bizim muhabbetimize sarıyor. Daha fazla video çekebiliriz. İstediğiniz şeyler yazarsınız. Ben keyif aldım ama.
Ben de keyif aldım. Güzeldi yani.
Yani beğendim.
Evet. Ben de beğendim.
Tanımıyor ama beni. Olsun.
Niye aynı evin içinde Yani aynı evin içinde yaşıyoruz. Tanısam ne olacak, tanımasam ne olacak?
Aynen. Neyse. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.